%60 olsa
%50 çok iyi bir rakam bence.
60'tan bassanız
Amına koyayım bunun sesi. Oğlum bunun sesi şeye benziyor. Tamam, senin için %55 olsun, tamam.
Tamamdır, eyvallah.
Ofise geçin isterseniz.
Tamamdır, geçeyim.
Tamamdır, geçin.
Bu neydi o şeyin?
Efendim?
Ofisin adı neydi?
Ofisin adı, bir saniye.
Abi yapay zekayla yine herhalde öyle değil mi? <laughs> Yapay zekayla konuşuyor işte, RP yapıyor. Saruhan rolü mü?
Oo, kaza yaptım. <laughs> Allah belanı versin, ofisin ismini bilmiyorum. Alo.
Yandı, niye kapattın?
Yeni bir kaza geçirdim de, trafik kazası, kusura bakmayın.
Ha, tamam.
Karaburun Emlak.
Karaburun mu?
Evet, Karaburun Emlak.
Bir dakika, hemen geliyorum.
Ananın. Alo.
Buyurun.
Geldiniz mi beyefendi?
Eightborn ya.
Geldim geldim. Yanlışlıkla kapattım da.
Ben de geldim geldim, hemen geldim.
Ben hemen içeride.
Şuraya çekek de ayıkmasın. Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş buldum.
ELRAENN abi.
Ödevin abi mi?
Abi Saruhan abi.
Soran abi mi?
Abi ses de amına koyayım.
Ne?
Abi beni tanımadın mı?
Yok, tanımadım.
Rane ben.
İçerim seni dalağına amcık o şafı.
<laughs> Rane ben.
Ya oğlum bir git.
Oğlum yalnız aşırı iyi. Ne kadar kara paranız vardı?
Kara para değil, pardon.
<laughs> Kafayı yiyeceğim amına koyayım.
Nasıl?
Nakiti kara paraya çevireceğiz.
Ha, size kara para lazım yani.
Evet.
Anladım.
Kara para lazım bana.
Öyle
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Ben size IBAN'ımı söyleyeyim. IBAN'ım atmış.
Tamamdır, hemen atıyorum.
Bekliyorum. Para düştüğü gibi hemen kara paranızı vereyim. %60'tan bu arada. 550 bin nakit para yapıyor galiba. 550 bin veya 600 bin.
Attım.
Aynen geldi benim IBAN'ıma. Hemen ben içeriden kara parayı alıp geliyorum.
Tamamdır, bekliyorum.
Bekle bekle. Kaç kaç. <laughs> Kaç. 550 bin çaldım. Bakalım başka av var. Alo.
Kim arıyorsun amına koy?
Alo.
Efendim abi?
Neredesiniz siz?
Parayı getiriyorum abi.
Nereye kadar gittin?
Hemen aşağı indim. Hemen getiriyorum parayı.
Tamam, bekliyorum.
Tamam bekle abi. <laughs> Bekle. Daha çok beklersin. Abicim beni bu konulardan ara.
Baba arama beni bu konularda.
Neredesin lan?
Ha.
Geliyorum abi.
Hadi oğlum lan.
Tamam parayı ayarladım, geliyorum.
Tamam hadi bekliyorum.
Aha polis arabası. Ben bunu düz çeviririm bu arada. Ah. Ah! Ya bu sayılmaz ya, bu haksızlık ya. Bura nere amına koyayım? Ya oğlum ben nereye düştüm ya?
Ya. Kara para.
Abicim buraya da girilmiyor. Bura neymiş böyle? Efendim dayı.
Oğlum hadi lan.
Bak ELRAENN, bak ELRAENN abi bak.
Amına kodumun toksik. Ne diyorsun lan sen?
Efendim abi.
Oğlum adamı hasta etme.
Abi ben küfür mü ediyorum?
Sen ha. Ha.
Oğlum çok garip, bazen cuk oluyor ya.
Yo.
Hani böyle amını ya.
Yarrağın taşağını götünden yan yatırıp üstten bas.
Allah'ım çattık, NPC midir ne? Kodlanmış robot mu bu amına?
Ya oğlum beni uğraştırma bak.
Abi.
Ya bulurum vururum.
Anlamadım. Hiçbir şey yapamazsın bana da.
Senin kafanı bir de keserim.
Ben sana küfür mü ediyorum? Bak. Bak zaten.
Ya oğlum hadi benim param nerede?
Kapat. Sikerim seni de paranı da amına koydum yapay zekası. Kapat lan. Bak.
Sen de kapat lan.
<laughs>
Bak rane siksin seni.
Yarram kafa.
Yıllardan bir gün askerdeyim, tamam mı? <laughs> Askerlik anımı anlat.
Amını yarrağın taşağını.
<laughs> Kapat. Amına koydum yapay zekası. Bir de dinliyor. Allah'ım bela oldu başıma.
Sana bir şey diyeyim mi? Sana bir şey diyeyim mi? Dur dur.
Ben var ya.
Evet dinliyorum seni.
Ben tek osurukla %99 Cristiano.
Bu nasıl bir kanal oğlum? Ne yaşıyorsun oğlum? İzlenmelere bak.